futbolun geldiği ekonomik şartlar, futbolun dünyadaki ekonomik yükselişi ve ne kadar önemli bir organizasyon, ne kadar önemli bir kol olduğu artık kanıksanamaz. Buradaki amacımız Galatasaray'ın artık 45 yıl önce yapılan tesislerimiz için abilerimize teşekkür ediyoruz. Ama bundan sonraki yüzyıllara, bundan sonraki 45 yıllara taşıması için de böyle bir yeni tesise, son derece mükemmel şartları bağlandıran bir tesise de ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Ve değerli Galatasaraylılar, 2024-25 sezonunu burada gördüğünüz bu tesislerimizde açacağız. Bu tesislerimiz İki fazdan oluşuyor. Birinci fazı bitiyor, ikinci fazdaki inşaatımız da devam ediyor. Dolayısıyla burası Galatasaray'a uzun yıllar hizmet edecek hem altyapı tesislerini hem A takımı tesislerini barındırıyor. Ayrıca stadımıza çok yakın olması da daha başka bir faktör. Burası Büyümeye müsait bir yer. Dolayısıyla benim burayı geçmişte Galatasaray Spor Kulübü'ne kazandırırken sadece futbola değil, diğer spor dallarımıza da hizmet etmesi projem vardı. Bunları önümüzdeki günlerde sizlerle yapacağım toplantılarda da açıklayacağım size. Kemal Burgaz, Metin Oktay tesisleri, değerli Galatasaraylılar, Galatasaray adına yakışan Cumhuriyet'in pırıl pırıl gençlerinin yıldızlarının yetiştiği yeni yuvası olacaktır. Galatasaray'ın yeni başarında önemli bir payda bu tesislerde oluşacaktır. Değerli Galatasaraylılar, bu tesisleri vücuda getirirken çalışma arkadaşlarım var. Bu tesisler Galatasaray tesisleri Galatasaraylılar tarafından yapılmış. Herkesin emeği olan taraftarından yönetimine, genel kurul üyesine herkesin burada bir katkısı var. Herkesle acısıyla tatlısıyla çok güzel zaman geçirdik. Ben taraftar olarak Galatasaray'ın ne kadar büyük bir camia olduğunu her zaman camianın içinde biliyordum. E, tabii ki tüm camiamız üyelerimiz de bunu biliyor ama yönetici olduktan sonra Sportif AŞ'de dış dünya ile ilişkiler kurmaya başladıktan sonra birebir hakikaten o kadar bunu şey adına söylemiyorum yani kimseyi coşturmak adına söylemiyorum. Gayet objektif bir şeyle o kadar büyük bir camia ki ve o kadar saygı gören bir şey ki potansiyelimizin hep çok çok azını kullanıyoruzu oradan gördüğüm şey bugüne kadar bu kadar zor ekonomide, zor ülkede burada başkanlarımız, tüm yöneticilerimiz çok büyük emekler sarf ettiler. Ee, ve yine bulunduğumuz ekonomik koşullarda böyle bir şey yapmaya çalışıyoruz. Başta başkanımızın önderliğinde. Ama benim gördüğüm şey şu, e, herhalde en önemli şey Galatasaray'ın o birlikteliği, yani birliğini sağlama. Maalesef çok yaralanmaya müsait bir birlik. Yani hemen bir şey var. Ee, belki de burada hep birlikte yapmamız gereken şey o birliği muhafaza etmek. Çünkü öyle bir şey yaptığımızda işte şampiyonluklar da geliyor. 45 yıl sonra böyle bir tesis de yapılıyor. Herkesin emeği çok büyük. Ee, o yüzden başta başkanımıza ve tüm emek verenlere Fatih kardeşimizin burada emeği var. İşte İbrahim abi, pardon. Ben onlara da kendimi teşekkür etmek için söyledim başkanım kusura Yok, bakmayın. Gol çalma, gol çalma bir dakika. <laughs> İnsanlara teşekkür Teşekkür etmeyi şey yaptığım için kusura bakmayın. Çok çok saygılar sunuyorum. Herkese çok çok saygılar, çok teşekkürler. Değerli kardeşlerim, değerli Galatasaraylılar, değerli başkanlarım. Biz bu ekiple sizlere iki seneden beri hizmet ediyoruz. Başarı odaklı çalıştık. Elimizden gelen en iyisini yaptık. Ben arkadaşlarıma çalışmalarında verdikleri emekler için onlara teşekkür ediyorum. Çünkü yeni bir yönetim gelecek. Bu arada da sizlere bizlere verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Taraftarlarıma buradan büyük bir teşekkür gönderiyorum. Her maç 50 bin kişi oynuyoruz. Dolayısıyla bizi destekleyen Galatasaray Camiası'na 30 milyonluk Galatasaray Camiası'na da her zaman heyecanlarını dik tutsunlar, her zaman heyecanlarını eksiltmesinler. Galatasaray bundan sonraki dönemlerde de başarının üzerine başarı ekleyerek gidecektir. Hepinize tekrar saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, iyi eğlenceler diliyorum.